Herkese selamlar. Casino AltF4 kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün geldik. Gates of Olympus'tayız. 10K bakiye ile. Yeniden Kürkçü dükkanına döndük abi. Haydi bakalım diyelim. Umarım şansımız yaver gider. En kötü iki katı, en iyi haliyle vurgun paramızı alır. Seriden çıkar gideriz. Her zamanki turbon taktiğimize devam ediyoruz. Merdiven taktiğini. Umarım bizi yanıltmaz bu taktik. Güzel bir kazanç alır. Şöyle bir 90-100 bette oyuna girer. Tek de koyar çocuğu, gideriz. Bu sefer ama neyi fark ettiniz mi? Kapalı. Double özellik kapattık abi bugün. Bugün double özelliksiz oynayacağız. Deneyeceğiz. Burada bir tırt. Devam. 28 bet. Yani şurada bir skater'ımız olmasaymış demek ki bir çarpan getirsek. Şöyle bir 8'lik 8'lik diyecektim. İyi ki de getirmemişiz. Taşlar 7'de kaldı abi. Araya gitti. O taşların harcanmaması lazım. Hadi şuraya güzel bir çarpan at morlara yeşillere. Çok güzelsin be! Bir çarpan dedik, neler attı. Yeşiller de geldi. Of oğlum, ne koyduk ne koyduk. Ananı avradını ne koyduk. Ananı avradını tekmeleyim ne koyduk. Şansımız nasıl işliyor? Zeus, seni her yerlerinden öpüyorum Zeus. Bir çarpan dedik oğlum, adam birin yanına iki tane sıfır ekledi ya. Ağzımızdaki birin yanına iki tane sıfır ekledi. Adamsın lan Zeus. Bonusa girmeden kasayı vurduk abi. Bu aralar ne oluyor ya böyle ara ödemelerde para şey koyuyoruz çarpan. He? Haydi bir de bonus. Tekle. Ulan yapma daha öyle bir şey.
Haydi lan. Bir kere daha bonus yakalasak efsane olur ya. Bir kere ya. Bir de bonus yakalasak ben de içinde kırdık oyunun. Efsane bir kazanç alabiliriz buradan. Çok fazla 3'te kalıyoruz. Çok fazla 3'te kalıyoruz. 10x'i 7 hiç sıkıntı değil. Yesin sabaha kadar. 100x yakalamışız anasını satayım. Bir çarpan daha. <laughs> Bir çarpan daha be oğlum. Ulan tutmadı bu sefer. Yine bir 100 atsaydı kafayı yerdim burada. Kırmızı yeşil. Kırmızı çarpan. Çıkmadı. Scatter attı. Devam. 30'a kadar yolu var bunun bu arada. Ah şurada bir scatter olmasa yine bir çarpan getirsek efsane olurdu. Scatter yakalamaz gibime geliyor ya. Çünkü 100 çarpan attı abi, çok zor şu an oyuna girmemiz. Yani girersek ekstra olur. Çünkü baksana scatter'ları tekli göstermeye başladı. Yani ikili üçlü de göstermiyor. Sadece tek gösteriyor şu an. Lan hadi lan, yüzümüzü kara çıkartma lan. Bir kere yakalaman lazım bonus ya. Vermen lazım şu 4 scatter artık Zeus. Bak şu ara ödemenin üstüne var ya, mükemmel gider oğlum. Bu gece rahat uyuyacağız lan.
Çok dağınık. 3'te kaldı ananı avradını. Abi şöyle bir manyaklık yaptım ya. 3000 TL'nin hepsini 100 betten koydum bu arada. Yaptık böyle bir manyak ruh hastalığı yaptık. Mor çarpan yok mu buraya? Taçlar tek oğlum. Mor taç. Lan yapma be. Lan morlara taçlara bak. İkisi de tekte kaldı orada. 3 ya. 3 ya. Başımızın belası. 3'te kalıyor sürekli. Yine dağınık burası. Hiç sıkıntı değil. Bizim amacımız bonus şu an. Şöyle bir tane de 10 attık. Gelirse gelir artık. Gelirse bizimdir. Gelmezse kalsın abi. Hiç sıkıntı değil. 30.000 TL'yi alıp kaçacağım. Daha da zorlamayacağım. Çünkü o 100x'ten sonra batırmak istemiyorum kasayı. Karımızı alıp kaçacağız. Kar cebe yakıştı abi. Kar o 100x'te cebimize yakıştı. Bu kadar dağınık slot attım. Bari iki tane de skater ataydın oraya. Bonusa girmemek için 40 takla atıyor anasını satayım var ya. Böyle bir şey olamaz ya. Hadi şuraya güzel bir çarpan indirir diyecektim. Morları falan almadı. Morları alır diye düşündüm, çarpan indir dedim. Lan 100'den kaç bet attık ya. 100 bile yakalamıyorsa sıkıntıdır abi. Dediğim gibi alıp kaçacağız.
Aynen öyle. Tertemiz kazanç abi. 100x'te yine paramızı vurduk. Bu aralar ara ödemeden iyi paralar alıyoruz. Demek ki oyunda ara ödemeler ödüyor abi. Şans. Yani bir tık da şans yine yanımızdaydı. İki oyundur dediğim gibi ara ödemeden para koyuyoruz. Haydi bakalım. Diyeceklerim başka bir şey yok abi. Hepinizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın abi. Yorumları sabitleyeceğim linklerde Instagram adresimiz, Telegram adresimiz ve Twitch adresim var. Bilginiz olsun. Twitch adresim Gold Gazino 2O ile. Oraya gelip orada canlı yayınlarımı takip edebilirsiniz. Orada da bayağı dostumuz var. Gelip izliyorlar bize. Sürekli kesin izleyicilerimiz var. Bilginiz olsun. Sizler de gelip aramıza katılabilirsiniz. Ve bu canlı yayın Telegram ve Instagram'da nakit ve free spin çekilişleri yapıyoruz. Bilginiz olsun. Diyeceklerim bu kadar. Kaçırmayın yani bu free spinleri, nakitleri. Boşa gitmesin abi. Araya gitmesin. Kendinize çok iyi bakın abi. Hepinize şimdiden bol şanslar diliyorum. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.